İki hafta önce edebiyat dersimizde Ali Suavi'yi işliyorduk. Edebiyat hocamız Ali Suavi dinde reform düşüncesini savunmuştur dedi. Ali Suavi'nin düşüncesini Cemalettin Afgani sürdürmüştür dedi. Biz çok şaşırdık çünkü sizden Cemalettin Afgani'yi çok daha farklı dinlemiştik. Hemen araştırmaya başladık. Hayretimiz bir kat daha arttı. Çünkü birçok ansiklopedide hayatı kötü olarak yazıyor, hatta daha ileri giden bazı ansiklopediler sapık olarak göstermişler. Bir tek İslam Kültür Ansiklopedisinde iyi bir anlatım var. Biz bir de sizi çok yormadan sizden kısa bir paylaşım isteyeceğiz. Cemalettin Afgani hakkında kolumuzda bir bilezik daha olsun istiyoruz. Tavsiye kitap hayatı hakkında, Allah razı olsun. <laughs> Evet, genç kızlarımız yazmış. Bir kez şunu söyleyeyim. Henüz yaşayan isimler hakkında dahi insanlar çok birbirinden farklı, dostları ve düşmanları birbirinden çok farklı düşünüyorken, ölüp gitmiş, ölümlerinin üzerinden neredeyse yüz yıldan fazla zaman geçmiş bu insanlar hakkında yazılanların birbiriyle çelişmesi hiç de şaşılası değil. Bir insanı sevenine sorarsanız farklı, düşmanına sorarsanız farklı ifade edecektir. Fakat biz adil ve mutedil olmalı, olmayı bilmeliyiz. Hele hele geçmiş değerlerimiz için adil ve mutedil olmayı, olmayı bilmeliyiz. En azından şunu bilmeliyiz. Merhum Cemalettin Afgani'yi kötüleyenler, Cemalettin Afgani'yi sevenler mi? Veya düşmanları mı? Birini düşmanından dinlemek nasıl bir şey? Onun için birini düşmanından dinlemeyeceksiniz. Peşinen önce düşman olmuş, ondan sonra da size aktarıyor onu. Tanımaya çalışmak demiştim değil mi? Tanımlamak değil. Tanımaya çalışmak. Asıl olan bu. Ben Ali Suavi ile Cemalettin Afgani'yi karıştırılmasını da doğru bulmam. Ben hemen bir kaynak vereyim. Ali Suavi'yi onun üzerine doktora yapmış olan şu andaki Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik'in doktora tezinden öğrenmenizi tavsiye ederim. Efendim, onu öyle söyleyeyim. Ali Suavi bayağı kafası karışık biri. Yaşadığı dönem de karışıktı. Bayağı gitgeller yaşadı. Onun için kurban kuşağın kurban bir ferdiydi. Cins kafaydı, süper bir kafaydı, süper bir zekaydı. Ama deha ile deliliğin arasında ince bir zar vardır zaten. Biraz da onun kurbanı olmuştur. Fakat Cemalettin, o İslam'ın yiğit evladı. O yanlışlarını bile ümmet için yapan adam.
Ömründe sıcak bir çorba yüzü görmemiş adam. Herkes ev, yurt, yuva kurup çoluk çocuğunun arasında vur patlasın, çal oynasın vakit geçirirken ne evi olmuş, ne eşi olmuş, ne oğlu olmuş, ne kızı olmuş, ne aşı olmuş, ne işi olmuş, varlığını ümmete sadaka vermiş adam. Ve bir gün bakıyorsunuz, çocukken kaçtığı yuvadan Tahran'da en büyük alimin önünde Arapça, felsefe, İslam hukuku öğrenirken görüyorsunuz. Bir gün bakıyorsunuz Afganistan'da başbakan. Öbür gün bakıyorsunuz Hindistan'da dehrilerle, materyalistlerle savaşan bir kahraman. Öbür gün bakıyorsunuz İngilizler apar topar atmışlar bir gemiye sürüyorlar. Öbür gün bakıyorsunuz Paris'e gitmiş İslam ümmetini uyandırmak için Urvetül Vüska adlı bir dergi çıkarmış. Onun dergisini evinde ve elinde bulunduranlara İngilizler dünyanın cezasını veriyorlar. Hatta hapse atıyorlar dergiye abone olanlara. Bir gün bakıyorsunuz Rusya'ya gitmiş, Rusya'daki Müslümanları ayağa kaldırmaya çalışıyor. Bir gün bakıyorsunuz İran Şahı'nın yanına gitmiş, onu şuraya ikna etmeye, İslam'ı yönettiği ülkeyi İslam şurasıyla yönetmeye iknaya çalışıyor. Bir gün evet istişareyle. Bir gün bakıyorsunuz Abdülhamid'in yanında sana İslam ümmetini tekrar ayağa kaldırman şartıyla beyat ediyorum diyen Afgani görüyoruz. Bir gün bakıyorsunuz Mısır'da Mason locasında gitmiş, masonluğa intisap etmiş. Ondan sonra da masonluğun yüzünü görünce, gerçek yüzünü, ben bunları adam sanmıştım demiş. Böyle bir Afgani görüyorsunuz. Bir gün bakıyorsunuz kendisine Hidivken, Hidiv daha olmadan söz veren Abbas Halim'in Hidiv olduktan sonra İngilizlerin baskısıyla bu adamı bu gece ya buradan çıkarırsın yoksa senin ümüğünü sıkarız diye tehdit etmeleri üzerine dostu, can dostu Hidiv, Üstad ne olur buradan çık dediğini, Üstadın Süveyş'e geldiğini, bir gece yarısı cebinde üç Osmanlı lirası, sırtında gömlek. Başka hiçbir şey yok. Bu adam başbakanlık yapmış, alimler yetiştirmiş bir alim. Abduh gibi bir alimi yetiştirmiş. Ahmet Nakavi Bey, İran konsolosu, duymuş vaziyeti, gece yarısı gelmiş rıhtıma. Rıhtımda üstada bir zarf uzatıyor. Üstad hiçbir şey yok. Şunu al, para lazım olur. Yola çıkıyor. Konsolos, konsolos diyor. Paranı cebine koy. Aslan nereye giderse avı da oraya gelir.
İstanbul'a geliyor. Önceki gelişinde Milli Eğitim Şurası üyesi oluyor. kırk günde İstanbul'da Osmanlı Türkçesini öğreniyor. Adama bak. Adama. Şuraya üye olacak kadar üstelik. Ve ondan sonra yine kovalamaca, kovalamaca, kovalamaca. Ümmet diye yırttı kendisini. Efendim. En sonunda İstanbul'a geliyor. Abdülhamid'e beyat ediyor. Abdülhamid'in o meşhur korkuları yine baskın çıkıyor. Adamdan şüpheleniyor. Bir konak tahsis ediyor, bir at tahsis ediyor, dört seyis tahsis ediyor, on sekizde casus tahsis ediyor. Efendim. Ve bin sekiz yüz doksan yedide yanlış hatırlamıyorsam hayata gözlerini İstanbul'da yumuyor. Ne bir sıcak çorba görüyor, ne bir hanım görüyor, ne bir ev görüyor. Bu koca adam bir ömrü ümmet yoluna harcıyor. Şimdi hepsi bir tarafa, elinizi vicdanınıza koyun. Buna kara çalan adamlar bunun tuvalet bezi etmezler. Sen hiç böyle bir hayat yaşadın. Sen de hiç sıcak çorba nedir görmeyen bir hayat yaşadın. Bir elin yağda, bir elin balda. İslam'a ömrünü vermiş adamlar hakkında kin kusmaya utanmıyor musun be adam? Onun için önce insaf. Başka bir şey değil. Sevmek zorunda değilsiniz. Ama önce insaflı olmak zorundasınız. İnsaflı olmak zorundayız. Müslümansak eğer. Onun için kıymet bilmeyene kıymet yetmez. O İslam'ın aziz bir evladıydı. Ruhu şad olsun. Allah sayılarını çoğalsın. Benim kitap yeterli. İslami Hareketler Afgan yeterli.